Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Kanala hoş geldiniz. Bu ilk video. Dubai'de vlog çekiyoruz. Çok kasılıyorum. Şimdi taksideyiz, gidiyoruz. Rahatlayacağım bile birazdan. Konuş. Yavaş yavaş alışacağım. İlk video. Önceden de birkaç çektim böyle videolar ama onlar şey olmamıştı.
Hı hı.
Yani hiçbirini tamamlamadım. Hepsini saldık. Bakalım şimdi bir Dubai'yi komple çekeceğiz. Kameraman eşim Aygül Hanım.
Behçet Amir'in abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Hadi bakalım başlayalım.
Çak.
İleride şimdi safari mafari görüşürüz.
Tamam. Selam. Evet, odamıza geldik. Aşırı yorgunuz. Burası banyo. Bayıldım bu arada banyoya. Çok güzel. Burada ben varım. <laughs> Burada kocam. Giriş böyle. Yatak var burada. Yatağı güzel konumlandırmışlar bu arada. <laughs> Odada buz gibi. Ya buz gibi. Donuyoruz.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Burada televizyon var. Böyle. Küçük bir oda. Gayet yeterli. Gayet yeterli. Manzaramıza bakalım. Neresi açılıyor? <laughs> Asla açılmıyor. Aa, Burj Khalifa manzaralı odamız var. Oraları keseceğim zaten, boş ver. Böyle arkadaşlar. Biraz havada sis mi, duman mı? Bilmiyorum, bir şeyler var. Tam net çıkmıyor ama bu şekilde.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet biscolata.
Şu an oteldeyiz dostlarım. Şimdi şeye gidiyoruz. Safari'ye gidiyoruz. Gel, gel, gel.
A few moments later.
Şimdi safari'ye geldik. Nasıl çıkıyor? İyi çıkıyor mu abi?
İyi habibi.
Habibi, come to Dubai.
Umarım duyuluyordur. Duymuyorsanız da artık.
Çok da sikimli.
Şimdi Dubai'deyiz. Kafamıza ne bunun ismi? Taktık işte bir şeyler.
Neydi?
Neymiş?
Kefiye.
Kefiye taktık.
Kefiye.
Burada ATV yapalım dedim. Hanım korkuyor. Tek başıma binsem şimdi o beni izleyecek, ben öyle süreceğim, o da keyiflenecek. O yüzden eşinizle geziyorsanız gezmeyin abi. Arkadaşlarınızla gelin bir yere gidiyorsanız. <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Peki.
Şimdi <clears throat> Vallahi millet anlatıyor fiyatları miyatları, işte şu bu kadar bu bu kadar. Lan ben de anlatırım da o kadar detay vermek bana çok pimpirikli şeyler gibi geliyor.
Of. Evet, bana da.
Bir de bir tane lavuk var. Geçen izliyorum lavuğu. Dubai'ye gelmeden önce bayağı video izledim. İşte bakıyorum kim ne çekmiş, ne videosu yapıyorlar falan filan. Lan böyle lüks işte 1000 dolarla gün geçirmek videosu çekiyor. İşte normalde yapmayız da biz geldik işte sırf hani video şeyi olsun. Normalde işte para vermem ona buna. Ama işte burada şimdi bedava işte bizi sponsorlu yere geldik. Yani böyle vermem. İşte gideceğim Bali'de 2 doların lafını yapacağım işte yarın falan. Biz böyleyiz, biz cimriyiz. Amına kodumun oğlu. Ne cimrisi, tövbe tövbe dur.
Aşk. Düt. Oraya geçtik.
Aşkım küfür etmek serbest bu videolarda.
Tamam.
Ebo ile Çakal istedikleri gibi ana avrat sövüyorlar.
Et. Tamam et.
Biz niye demiyoruz yani? Küfür yasak mı?
Tamam.
YouTube'da yayınlıyoruz.
Evet.
Neyim eksik lan benim şu heriften? He?
Yani boş boş videolar çekiyorlar. Kardeşim buraya geldiysen cebinde paranı al da gel. Aç gibi ağzın kokuyorsa gelme. Biz Almanya'da tuvalet temizleyerek buraya geldik. Bak tuvaletleri temizledim temizledim. Paraları aldım geldim burada takılıyorum, anladın mı?
<laughs>
Dubai'de çöl keyfi. Gel çölde bir yatayım da çek. Yok ya o kadar da değil. <laughs> Nasıl manzara güzel ama.
Harika.
Daha da devam çekerim. Böyle biraz konuşmak lazım videoda.
Evet.
Aslında olay konuşmak. Asıl olan konuşmak, anlatmak.
Evet.
Şimdi ben burayı anlatıyorum. Burayı neyini bileyim ki anlatayım. Bir şey anlatmıyorum. Kamerayı niye etrafı çekiyorsun? Kameraman. Sen de azar yiyeceksin bak.
Seni çekiyorum.
Neyse. Aşağıya doğru kayıyorsunuz. Snowboard'da ya da tahtaya oturarak. Snowboard'un kayması biraz zor. Düşebilirsiniz yaptığınızda. Yani normal karda kaymadıysanız, tecrübeniz yoksa altınızdan kayıyor gidiyor. Çok kolay bir şey olduğunu söylemiyorum. O yüzden oturarak kaymayı tercih edebilirsiniz. Nereye çekiyorsun?
Siz hiç ihanete uğradığınızı hissettiğiniz oldu mu?
Hayır, şoförümüze baktım.
Kameramanın teklifi bu.
Şoförümüz gidiyor mu ona baktım. Özür dilerim. Özür dilerim.
Kafa burada buraya.
<laughs> Aşkım, memelerin gözüküyor.
Tamam. Memeler gözüksün.
Nice.
Erkeğim sanki ne olacak?
Free kick verme.
Meme gözükünce ne oluyor? Erkek yani.
Gel develeri çekelim gel.
Develer var. Develeri çekelim. De, develeri çek de beni kameradan bırakma. Beraber çek. Deveye dünya karışık abi. Beni çek, nereye çekiyorsun? Kamera, deve, bu gizli kanal değil.
<laughs>
Bu maka geçmez.
Ya bir gideyim dokunayım Allah'ın aşkına ya.
Anladın mı? Tamam gel dokun.
Git kendin çek kendi videonu.
O kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Özür dilerim aşkım.
Bitir o zaman videoyu. Ver bitir.
I'm sorry ha.
Öpüyoruz seni.
Arkadaşlar şimdi Safari'de çölün ortasına doğru geldik. Bak burada arabalarımız bak şey doldu.
O yüzden ateş atıyor resmen. Safari'de hopladık, hopladık, zıpladık. Çok keyifli bir şey.
Çok güzeldi ya.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hiçbir şey yapmasanız sadece safari için gelin yani.
Evet. <clears throat>
Gerçekten çok keyifliydi. Şurayı doğru çek. Safari şeylerinden de bayağı anılardan buraya ekleriz değil mi? Yaparsın değil mi?
Evet.
Şeycim. Ne deniyor ona?
500 euro verirsen aşkım yaparım. Maaşa bağla beni.
Video yapanlara ne deniyordu?
Videomaker.
Editçim. Sen benim editçimsin. Videoları karım editliyor.
Videomaker işte.
Ben evliyim arkadaşlar. Genç olduğuma bakmayın. Evli bir insan. Almanya'da tuvalet temizliği yaparak yaşıyorum.
<laughs>
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Evet. Dubai vlogumuz devam ediyor. Bugün işte burada geldik. İnsanlar fotoğraf çektiriyorlar. Güzel bir manzara var. Çölün ortasındayız. Bence çok güzel, keyifli. Arabalarımız da böyle hayvan gibi arabalar. Burada çok ucuz bu arabalar. Türkiye'de tabii alamıyorsun böyle arabaları. Göster arabalarımızı da.
Pardon.
Böyle turistler falan. Yani millet takılıyor böyle. Güzel bir etkinlik, kesinlikle gelmesini tavsiye ederim. Çok güzel. Kumun şeyi bile güzel. Bak şu kuma bak, şu kuma. Bak bak bak. Bu şey. Bu kadar uzaklaşmana gerek yok ya.
Aşağıdan çekiyorum.
Başladı mı video? Aşağıdan çekme, normal çek takıl. Benim senin gibi şeylerim yok. Böyle oradan çek, buradan sağdan yukarıdan aşağıdan patlat gelsin falan filan. Şimdi arkadaşlar Dubai'de Burj Khalifa'nın olduğu yere geldik. Burada ünlü mağazaların olduğu Dubai Mall da burada. Burada gezdik.
Çok çekemiyorum.
Five Guys'ta bir yemek yedik.
Yerleri çekemem.
50 dolar verdik. Amına koyayım. Tuvalet temizleme paraları bitti.
Siktir lan.
Artık inşaattan kazandığım paralara geçiyoruz. <laughs> Bakalım Almanya'yı geziyoruz. Dubai'yi geziyoruz. Ne Almanya'sı ya?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Kafa gitti iyice.
<laughs>
Yani taksiler biraz pahalı ya gerçekten.
Yemek de pahalı.
Taksi insanı yordu. Yemek de. Yemek belki biz pahalı yerlerdeydik bilmiyorum ama
Dur daha yemedik dur.
taksi insanı yoruyor, taksi ücreti. O yüzden yarın McLaren kiralıyorum.
Hı. <laughs>
<laughs> Neyse. Çak kanka.
Çek kanka.
Yarın McLaren artı helikopter kiralayacağım.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden.
Biraz Dubai turunu öyle yapalım. Bakalım. Güzel şeyler olacak. Yarın görüşürüz. Bu akşamlık bu kadar. Biraz yürüyüş falan yaptık. Yorulduk. Gidiyoruz, yatacağız. Sabah arabayı falan teslim alacağız. Videonun devamında görüşürüz.
Bye.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Dubai'den. Abi Dubai, Dubai dediler. Geldik. Anasını satayım Pakistan'a gelmiş gibiyim ya.
De.
Abi Pakistan güzel bir yer. Seviyoruz tabii ki Pakistanlı kardeşlerimizi de. Hindistan, Pakistan yani böyle Bangladeş, Bangladeş yani burası böyle Filipinler. Anladın mı? Bu nüfus çok fazla şeyler. Normal insan yok. Turist yok burada. Ben anlamadım bu nasıl bir şey. Burası nasıl para kazanıyor? Bunlar para aklıyorlar ha hep kesin. Hani burada enerjin pozitif hissediyorsun. Şurada durduğun zaman iyi bir vibe'ı var yani. Güzel, insana güzel hissettiriyor ama insanlar boş. İçindeki insanlar boş. Arkadaşlar araba kiraladık Dubai'de. Hani Dubai'ye gelip Mustang'de kiralamayacaktık yani bir zahmet. O yüzden McLaren kiralayalım dedik. Biraz abarttık belki.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
<laughs> Ama şimdi helikopter video çekemedim. Başta video çekecektim. Arabayı nasıl hani adamı falan gösterecektim kiralama sürecini. Ama maalesef gösteremedim çünkü çok telaş oldu ve helikopter turumuz var. Ona yetişmemiz lazım. Şimdi o yüzden biraz seriden gidiyorum. Dubai'de de her yerde kamera var.
O ne öyle?
O yüzden hız yapmak mümkün değil. Biraz zor yani. Hızlı araba sürmek de zor. Bakalım gidiyoruz. İnşallah helikopter turuna yetişebiliriz. Bayağı geç kaldık. Arkadaşlar arabamızla video çekemedik ilk başta. Arabayı nasıl aldığımı gösteremedim. Şimdi acil bir şekilde buraya geldik. Burada şimdi helikoptere bineceğiz. Göster. Neyse. Çek beni tekrar. Şimdi helikoptere bineceğiz. Yani Dubai'nin üstünde gezdirecek. Helikopter de burada böyle şuraya inecek şimdi. Buradan çıkacağız, dışarıdan bineceğiz helikoptere. Uçacağız havaya. Böyle bir şey. Dubai'nin üstünde 2000 metrede
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
tur yapacağız. Evet, havada da çekeceğim. Havada helikopter. Pilota diyeceğim 2 dakika ben süreyim mi?
1 hour
Yani gösterecek de çok bir şey yok açıkçası. Dubai'de hani ne mekanı gösteriyorsun, boş böyle anlatman lazım. Bir şeyler konuşmak, onun içerik lazım. İçerik olmayınca da öyle boş boş mekanı göstereyim, şeyi göstereyim, bir şey olmuyor. Şimdi ben size demiyorum ya işte benim yaptıklarımı yapın işte para kazanırsınız videosu da değil. Bu öyle keyfine çektiğim bir video. Millete bir şey satmaya da çalışmıyorum, bir şey almaya da çalışmıyorum. O yüzden çok içerik çıkmıyor. Kusura bakmayın. Böyle keyfime çekiyorum. Videoyu izleyenlere teşekkür ederim. Videoya yolda falan yine bir şeyler çekeriz.
Tamam.
Sizi seviyorum, görüşürüz. Şimdi McLaren'dayız. McLaren 570S Spider.
Güzel araba.
Evet.
Alacağız bir tane inşallah.
İnşallah.
Almanya'da tuvalet temizleyerek McLaren nasıl alınıyormuş herkese göstereceğiz.
<laughs>
Bugün helikoptere bindik. Ama kadın böyle korkmadı helikopterden. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan yeni bir güne uyandık. Gidiyoruz, birkaç kahvaltı gibi bir şeyler yiyeceğiz. Hayatımın sevdiği bir tostçu varmış, meşhurmuş. Oraya gidiyoruz denemeye.
Evet.
Bakalım. Arkadaşlar son videomuzda, ya son videomuz olmasa da yani yarın dönüyoruz. Dönmeden önceki ya sanırım artık Dubai'yi burada bitirebiliriz. Yorulduk zaten.
Yeterli.
Bana yetti Dubai. Güzel eğlendik, dolu dolu yaşadık.
Bak.
Bak, şansa bak.
Şov başladı.
Videomda şans oldu.
Evet.
Bak bu insanlar hepsi Pakistan'dan, Bangladeş'ten, Hindistan'dan, şeyden,
360 çekiyorum ha seni.
fil dişi sahillerinden, ne bileyim işte,
<laughs> Wow.
çıkıyor, taşlar çıkıyor. Bak.
Tamam tamam.
Gel. Abi ışık muhabbeti çok güzel. Her yerde ışık var. Ama suni kanka, suni. Suni bir şey istiyorsan gel buraya. Ama doğayı istiyorsan, doğal güzellikleri istiyorsan nereye gideceksin?
Türkiye.
Türkiye'ye gideceksin. Mesela burayı nasıl düşün? Her yeri yapma, işte böyle götü yapma, memesi yapma, estetikli bir kadın gibi düşün, anladın mı? Burası öyle bir kadın. Burada hırsızlığın, ya tamam o kadar yüksek bir suç oranı yok. Etrafta sözde Lamborghini'li polisler bekliyorduk. Hiç polis yok ortada. Burada güvenliğe artık kamerayla saldırıyorlar. Trafik güvenliğini daha doğrusu. Trafikte her yerde kamera var. Onu geçtim. Şehirde polis göremedik. Hani biz burayı her yeri gezdik yani. Arabayla da gezdim, şeyle de gezdim. Her tarafı içinden geçtim. Polis yok abi. Polis göremedim. Arkadaşlar videoya ekstra içerik çıksın diye şöyle bir şey aldım marketten. Bu Voss, önceden de bunu birkaç sefer içmiştim. Güzel yani. Öyle inanılmaz bir vibe yok. Şunu buldum. Bunu Canberk Kuyut'ta görmüştüm. Dünyanın en pahalı suyunu deniyorum. Yarrak gibi falan diyordu lavuk.
Yarram gibi.
Diyormuş. From the Island of bilmem ne.
Yetişiyormuş.
Tabii onu ben anlayamıyorum. Arapça yazıyor. Vallahi hepsi Arapça yazıyor. Bir dakika. In Fiji Tropical Rain. O tropikal yağmurlardan filtrelenip volkanik taşların içinden, yer altından fışkıran mükemmel su.
Untouched by man. It's Earth's finest water.
İçiyorum.
Afiyet olsun.
<clears throat> Fiji su. Sana bir şey demeyeyim ama milleti kazıklama ibne.
Tabii efendim.
Vallahi bir işe yaramaz bir su, ben söyleyeyim, tadının hiçbir farkı yok. Hiç gram bir farkı yok. Bunu da belki şeyde görmüşsünüzdür. Böyle fenomenler yüzünü falan yıkıyor yani bu sularla. Şimdi Instagram'da böyle moda oldu ya, sabah kalkıyor böyle. İşte salatalık atıyor, yüzünü yıkıyor falan. Şimdi Fiji, Fiji diyerek iç. Fiji de öyle iç. <laughs> Fiji demediğin için anlayamazsın.
Fiji.
Fiji, ha. Fiji diyerek iç böyle.
Fiji.
İç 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 derken, içerken de.
Aşkım tamam.
Ha, iç iç iç.
Bir dakika.
Volkanik dağları hissettin mi? Volkanik dağların verdiği o böyle şeyi hissettin mi?
Hissettim. Her yer damlaları o.
Heh.
Yağmurların tüm damlalarını hissettim. Ay bu çok güzel. Bunu götürelim mi?
Allah'ım onu götürürsün. Fakir olduğunu belli etme hadi.
Estetik.
Bugün McLaren'a biniyordun, o kadar da değil. İç iç. Lan bir iç, bu ne biçim iç iç.
Bundan daha güzel. Çok çok tatlı.
Hadi iç kardeşim hadi. Tatlı matlı yok, şeker mi var içinde? Hız treni gibi.
Evet.
Neyse işte Dubai buradaki tatili buraya kadarmış.
Yeterli.
Şimdi Bakü'ye geri dönüyoruz. Biraz orada dinleneceğiz. İşin yorgunluğunu atacağız. Tuvalet temizlemenin anılarını unutacağız.
<laughs>
Sonra tekrardan Almanya'ya döneceğiz. Bu video bu kadar olsun artık. Bir daha Bakü'de tekrar çekmeye gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bay bay.
Bye bye.